Merhabalar kıymetli izleyicilerim ve takipçilerim. Binnur'un Mutfağı kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere çıtır çıtır tam kıvamında, tam ölçülü, asla erime yapmayan garantili kelek turşusu tarifim var. Sizleri daha fazla bekletmeden hemen tarifime geçiyorum. İlk olarak kelek turşusu tarifinde kullandığım malzemeleri saymakla başlıyoruz. Tarifimde iki kilo kelek, iki adet havuç, yarım demet maydanoz, iki baş sarımsak, on adet acı biber, on adet tatlı sivri biber, beş yemek kaşığı kaya tuzu, bir yemek kaşığı limon tuzu, bir yemek kaşığı toz şeker, iki buçuk su bardağı üzüm sirkesi, yeteri kadar içme suyu kullanıyoruz. Derince bir kap alıyoruz ve yıkayıp kurulamış olduğumuz keleklerin uç kısmını ve kök kısmını bıçak yardımıyla kesiyoruz. Daha sonra elimize kalınca bir iğne alıyoruz ve keleklerimizi üç beş yerinden deliyoruz. Böylelikle keleklerin içerisine turşunun suyunun girmesi daha kolay olmuş olacak ve daha hızlı olgunlaşmış olacak. Uç kısmını ve kök kısmını alıyoruz, hızlıca üç beş yerinden deliyoruz. İsterseniz bu işlemi bıçak ucuyla da yapabilirsiniz ya da çatalla da yapabilirsiniz. Hangisi kolayınıza geliyorsa o tekniği kullanabilirsiniz. Buraya kadar videomu izleyip beğendiyseniz ve hala kanalıma abone değilseniz abone olup beni desteklerseniz sevinirim. Keleklerin hepsini bu şekilde hazırlıyoruz ve bir kenara alıyoruz. Daha sonra diğer malzemeleri hazırlamaya devam ediyoruz. Yıkayıp süzdürmüş olduğumuz sivri biberlerin uç kısmını ve kök kısmını temizliyoruz. Daha sonra iki üç parmak büyüklüğünde olacak şekilde biberleri doğruyoruz. İsterseniz biberleri bütün bütün de koyabilirsiniz. Bu tamamen sizin damak zevkinize kalmış. Biberlerin hepsini bu şekilde hazırladıktan sonra kenara alıyoruz. Acı biberlerin sadece uç kısımlarını küçültüyoruz. Daha sonra iğne yardımıyla onların da üzerine iki üç tane delik açıyoruz. Böylelikle biberlerin acısının turşunun suyuna geçmesini sağlayacağız. Biberleri de hazırlayıp onları da kenara alıyoruz. Yıkayıp kabuklarını soymuş olduğumuz havuçları ikiye bölüyoruz. Daha sonra ikiye böldüğümüz havuçları tekrar iki parçaya bölüyoruz. Dörde bölerek havuçlarımızı da hazırlamış oluyoruz.
Havuçlarımız da hazır, onları da kenara alıyoruz. İki baş sarımsağın güzelce kabuklarını soyduktan sonra onları da küçük küçük parçalar halinde kesiyoruz. Görmüş olduğunuz gibi turşuda kullanacağımız bütün malzemelerimiz hazır. Daha önceden yıkayıp kurulamış olduğumuz beş litrelik kavanoza kuracağız. Kavanozu alıyoruz. Küçük küçük doğramış olduğumuz sarımsakları taban kısmına bir avuç olacak şekilde koyuyoruz. Daha sonra keleklerimizden koyuyoruz. Bu aşamada kelekleri düzenli bir şekilde koyalım. Eğer düzenli koymazsanız şişenizde çok yer kaplar. Gönül rahatlığıyla yapabileceğiniz çok lezzetli bir turşu oluyor. Keleklerden biraz koyduktan sonra içerisine doğramış olduğumuz havuçlardan koyuyoruz. Ben havuçları kenarlara sıkıştırdım. Sizler dilerseniz orta kısmına koyabilirsiniz. Görselliği ve koyacağınız malzemeler tamamen sizin damak zevkinize ve göz zevkinize kalmış. Nasıl istiyorsanız o şekilde dizebilirsiniz. Daha sonra doğramış olduğumuz biberlerden ekliyoruz. İlk olarak sivri biberlerden koyuyoruz. Daha sonra acı biberlerden koyuyoruz. Biberleri de koyduktan sonra içerisine bir avuç kadar daha sarımsak koyuyoruz. Sarımsak konusunda elinizi korkak alıştırmayın. Ne kadar çok sarımsak koyarsanız turşunuzun tadı o kadar güzel ve lezzetli olur. Daha sonra tekrar keleklerden koyuyoruz. Aslında mantık çok basit. Keleklerden koyuyoruz, havuçlardan ve sırasıyla biberlerden koyuyoruz. Bu arada tarifimde kullanmış olduğum bütün malzemeleri ölçüleriyle birlikte videomun altındaki açıklama kısmında paylaşıyor olacağım. Oradan da bakıp faydalanabilirsiniz. Asla kaçırmamanız gereken çok lezzetli bir turşu. Bütün malzemelerin hepsini koyduktan sonra en son elimizde kalan bütün sarımsakların hepsini kavanozun üst kısmına koyuyoruz. Sarımsakları da koyduktan sonra şişemizin en üst kısmına yarım demet yıkamış olduğumuz maydanozu koyuyoruz. Bütün malzemelerin güzelce yıkanmış ve temizlenmiş olduğundan emin olun. Böylelikle turşunuzda erime olmayacaktır. Şişenin içerisine iki buçuk su bardağı üzüm sirkesi ekliyoruz.
Bu aşamada dilerseniz elma sirkesi de kullanabilirsiniz, hiç fark etmez, her ikisi de çok lezzetli oluyor. Daha sonra içerisine içme suyu ya da arıtıcı suyu ekliyoruz. Bu çok önemli. Kesinlikle çeşme suyu kullanmıyoruz. Kavanozun küçülmüş olan ağız kısmına kadar suyumuzu doldurduk. Daha sonra derince bir kap alıyoruz ve şişemize doldurmuş olduğumuz suyu ve sirkeyi boşaltıyoruz. Böylelikle suyu ve sirkesi tam ölçülü olmuş oluyor. Boşaltmış olduğumuz suyun içerisine daha sonra bütün malzemeleri koyacağız. Suyun içerisine bir yemek kaşığı limon tuzu ekliyoruz. Daha sonra bir yemek kaşığı toz şekeri ekliyoruz. Toz şekeri de ekledikten sonra içerisine beş yemek kaşığı kaya tuzu ekliyoruz. Turşularımızda mutlaka kaya tuzu ya da salamura tuzu kullanmamız gerekiyor. Sofra tuzu ya da ince tuz kullanırsanız turşunuzda erime olur. Tabii ki biz de bunu istemiyoruz. Malzemelerin hepsini koyduktan sonra çırpıcı yardımıyla bütün malzemeler eriyinceye kadar bu şekilde karıştırıyoruz. İçerisine koymuş olduğumuz bütün malzemeler eridi. Turşu kavanozumuzu alıyoruz. Suyun hepsini içerisine koyuyoruz. Tarifimdeki tüm püf noktaları detaylı bir şekilde sizlere anlatmaya çalışıyorum. Ancak yine de aklınıza takılan bir kısım olursa bana yorumlardan da yazabilirsiniz. Oradan da elimden geldiğince sizlere yardımcı olmaya çalışıyorum. Yedikçe yemek isteyeceğiniz tadı tuzu yerinde çok lezzetli bir turşu oluyor. Bu turşuyu sizlere anlattığım gibi yaparsanız gerçekten iyi sonuçlar alırsınız. Gönül rahatlığıyla kış boyunca da yiyebilirsiniz. Suyun hepsini koyduktan sonra kavanozumuzun kapağını kapatıyoruz. yirmi beş günün sonunda afiyetle açıp yiyebilirsiniz. Tarifimi yapıp deneyecek olan herkese şimdiden afiyet olsun. Bir tarifimizin daha sonuna geldik. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Bana destek olmak için tarifimi beğendiyseniz beğenmeyi, abone değilseniz abone olmayı, yeni tariflerimi izlemek için bildirim zilini açmayı, tariflerimi sevdiklerinizle paylaşmayı unutmayın. Her şeyin gönlünüzce olması dileğiyle hoşça kalın, afiyetle kalın, Allah'a emanet olun.